Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video atmamıştık. Tekrar bir güncelleme videosu atalım istedim. Aynı söylediğimiz gibi konut fiyatları yükseliyor. Gayrimenkule yatırım kazandırıyor. Sürekli yükselen fiyatlarla karşı karşıyayız. Otomatikman tabii ki inşaat maliyetleri de çok yükseliyor. Bu videomu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Tabii ki bu verdiğimiz fiyatlar tamamen deneyim ve tecrübemizle verdiğimiz fiyatlar. Projeden projeye farklılık gösterebilir. Şehirden şehire farklılık gösterebilir. Lokasyon çok önemli. Dağlık bir bölgede inşaat yaptırıyorsanız en azından %20 oranında bir maliyet artışınız olacaktır. Çünkü oraya normal kamyonlar çıkamıyor. Çift çeker kamyonlar çıkıyor. Onlar da çok fazla mazot tüketiyorlar. Bu sebeple tabii nakliye fiyatları yüksek oluyor. Beton santrallerinin nakliye farkı da oluyor. Pompa farkı oluyor. Pompa ücretleri çok yüksek oluyor. 2500-3000 lira falan pompa ücreti oluyor arkadaşlar. Gene 3 şekilde değerlendirelim. Betonarme inşaatlardan bahsedelim arkadaşlar. Tek katlarda biraz maliyet düşük olabilir arkadaşlar. Tek katlı ve benim söylediğim kanalımda yayınladığım fiyatların hepsi 3 metre yüksekliğe sahip konutlar için arkadaşlar. Siz onu 2.65'te yaptırabilirsiniz. Böylelikle maliyetiniz biraz daha düşebilir. Ama müstakil evlerde genelde biz 3 metre tercih ediyoruz. Bunun 15 santimi table beton oluyor zaten. Projesine göre 15 ya da 20 santimi 2.75 pardon 2.80 ya da 2.85 temiz net yükseklik kalıyor. Şappa ile beraber 2.75 2.80 diyebiliriz. Betonarme evlerde, tek katlı betonarme evlerde resmi işlem masrafları hariç arkadaşlar. Resmi işlem masraflarının içinde neler vardı? İşte proje çizilmesi, belediyeye ödeyeceğiniz ruhsat harcı, yapı denetim ücretleri, zemin etüt ücretleri, harita ücretleri, sular idaresine bağlayacağınız kanal katılım ücretleri, başka sigorta işçilik gideri varsa köylerde bazı yerlerde olmuyor arkadaşlar. Bazı belediyeler istiyor. Onunla ilgili sigorta işçilik ödemesi çıkıyor. Yani bunlar takribi 60 bin lirayla 100-110 bin lira arası değişiyor. Tabii ki bu inşaatın metrekaresine, arazinizin şerefiye değeriyle de değişiyor. Şerefiye değeri yüksek, yani caddelere cephe olan yerlerde, köşe parsellerde falan ruhsat harçları daha yüksek çıkar arkadaşlar.
Biz normal standart ortalama bir konum alıyoruz. Ve inşaatlarda da takipçilerimiz bizi takip edenler biliyordur. Biraz standardın üstünde yapıyoruz. Hani standardın bir tık üstü diyebiliriz. Çok lüks diyemeyiz kesinlikle. Çok lüks de çünkü şu an hatta devam eden iki tane lüks projemiz var. Onların videosunu çekeceğim. Normal standart bir inşaat maliyeti tek katlılar için arkadaşlar 7000 TL diyebiliriz. Tek katlı 100 metrekare ev yapacaksınız. Bunu direkt 700.000 TL olarak düşünebilirsiniz. Bu küçükse işte dediğim gibi 760.000 ya da 800.000 liraya size mal olabilir resmi işlem masraflarıyla. Ama tabii ki müstakil evlerde bununla bitmiyor. Çevre düzenlemeniz, foseptik hattınız, dış elektrik direğinden evinize gelecek kablonun ücreti, o kablolar biraz kalın olduğu için pahalı arkadaşlar. Giriş kapısı, yaya kapısı, araç kapısı, kiler, depo, ağaçlandırma, çim peyzaj gibi maliyetler de en azami, yani azami demeyelim de en asgari diyelim 50-60 bin lira tutacaktır. En asgari arkadaşlar. Bu panel çit falan taş duvar yaparsanız ya da beton duvar yaparsanız daha fazla tutacaktır. Bunda bir sınır yok. Araziniz kaç metre genişliğinde ise yükseklikle çarpıyorsunuz. Birim fiyatlarla çarparak taş duvar, beton duvar ya da panel çit ne yapmak isterseniz avla, hepsinin maliyetini onunla çarpıp üstüne ekleyebilirsiniz. Şu an duvar fiyatları 750 ila 1000 lira arasında değişiyor. Metrekare fiyatları. Betonlarda metretül fiyatı vardır arkadaşlar. Onlar 1,5 metre temelle beraber yüksekliğe sahiptir. Onlar da şu an 1000 lira, 1100 lira gibi piyasa fiyatlarıyla yapılıyor. Şimdi gelelim iki katlı müstakil evlere. İki katlı betonarme müstakil evlere arkadaşlar. Burada da 8500 ila 10.000 TL arasında arkadaşlar metrekare maliyetiniz olacak. Neden arasında 1500 TL oynuyor diyebilirsiniz. Neden oynuyor arkadaşlar? Yüksek metrajlı, yani boyutları büyük olan seramik tercihinizde, markalı duşakabin tercihinizde, markalı armatür musluk tercihinizde, markalı vitrifiye dediğimiz işte klozettir, lavabo taşıdır, bu tarz şeyler istediğinizde, mutfak dolaplarınıza aksesuar eklediğinizde, Blum, Hafele gibi falan ya da işte Çimstone, Belenko değişik döküm granit istediğinizde, yani panjur diyeceğim ama otomatik panjur bazen o dediğim metrekare fiyatının da üstüne çıkabilir arkadaşlar. Doğramalarda çok değişik fiyatlar var. Yani iyi bir doğramayla normal piyasa doğraması arasında neredeyse %100 fiyat farkı var. Onun haricinde seramiklerde mesela 150-200 liralık normal bir seramik de beğenebilirsiniz. Atıyorum 500-600 liralık 60'a 120 seramikler de beğenebilirsiniz. Kusura bakmayın. Pinky. Pinky. Onun haricinde kapılarda mesela çok fazla bir fiyat değişikliği yok arkadaşlar. Ki yani kötüsüyle iyisi arasında çok ciddi bir fiyat farkı yok. Yani normal kapı zaten bugün panel kapı bile yaptırsanız 1800-2000 lira civarında. Dolu kapı, membran kapı yaptırsanız 3000, 3500 o civarda gidiyor. Çelik kapılarda, bina giriş kapılarında 1,5 kanat dediğimiz kapıları tercih ederseniz 7000 lirayla 10.000 lira arasında değişiyor. Hani bu maliyetler işte 1500 lira gibi bir fark yaratıyor. 4 santimlik karbon köpükle mantolama yaptırabilirsiniz ya da taş yünüyle yoğunluğu yüksek 120 ya da 150 dansite taş yünüyle mantolama yaptırdığınızda bu fiyatlar değişiyor. Mermer renginiz denizliklerde işte koyuysa daha ucuz, açıksa daha pahalı gibi tercihlerle değişiyor. Laminant parke yaptırabilirsiniz. Laminant parke bugün işte 180-200 liraya metrekaresini yaptırabilirsiniz. Ama bunu taşa çevirdiğinizde ya da laminant parkeyi lamine parkeye çevirdiğinizde, laminant parkenin 12 milim atıyorum derzlisine çevirdiğinizde fiyatlar otomatikman yükseliyor. O zaman şöyle özetleyelim. İki katlı betonarme müstakil villalar 8500 ila 10.000 TL arasında değişiyor. Taş evlerde de yığma tek katlı bir taş ev yaptıracaksanız, küçük basit usulde bir proje olacaksa direkt 7000 TL ile çarpabilirsiniz arkadaşlar. Kaç metrekare yaptırmak istiyorsanız 7000 lirayla çarpabilirsiniz. Basit nitelikteki ama. Yani o taş yapıyı çok gönül rahatlığıyla beğenebilir misiniz? Bilmiyorum. Yani bence biraz daha üstüne koydurabileceğiniz nitelikli ürünler tercih edersiniz. O da 7-8 bin lira gibi yığma. Ama taş ev betonarmeli olursa, yani kolon kiriş tamamen betonarme sistemi, dışarıdan 20 santim kaplama değil de tamamen 50 santimlik yığma şeklinde duvarlarla ördürdüğümüzde de 9 bin lira 10 bin lira arasında metrekare maliyeti olacaktır. Sadece dışına 20 santim kaplama yaparak içeride tamamen alçı sıva falan kullanmak isterseniz o zaman maliyetiniz Yani 8000-9000 arasında bir maliyet olacaktır. Ahşap evleri dediğim gibi biz ahşap evler konusunda biraz yoğunluğumuzu azalttık. Ahşap ev pek almak istemiyoruz. Ama ahşap evlerle de çalıştığım taşeronlarımdan edindiğim bilgiye göre 6.000 lira, 7.000 liradan başlıyor arkadaşlar ahşap evlerde. Onun haricinde başka başka yığma ev teklifleri geliyor arkadaşlar. Hani tuğlayı örüyorsunuz. Yığma dediğimiz biraz daha ebatı geniş bir tuğla. Onun üstüne de basit usul lento atıyorsunuz. Kiriş dönüyorsunuz bir nevi. Yani bunun hiçbir farkı yok. Devletin kabul ettiği yığma bina arkadaşlar. Yani duvarlarda da tamamen donatı istiyor. Ona sıva istiyor. O şekilde yaptığınızda zaten betonarme çok daha uygun olacaktır. Devletin kabul ettiği yığma ucuz değil yani. Ama kaçak yapıyorsunuzdur. Çok basit bir şey yapacaksınızdır. Tuğlayı örersiniz. Hiç üstüne beton bile atmadan direklerle bağlayabilirsiniz. Böyle çok uygun olabilir. Hafif yapı dedikleri, hafif çelik yapı dedikleri yani prefabrike evler, modüler prefabrik ve hafif çelikli olan prefabrik yapılar da arkadaşlar. Yani 4500 TL ile 5500 TL arasında modüler prefabrikler fiyat aralığına sahip. 5000 ila 6000 TL arasında da yani hafif çeliğin yani standardın üstünde bir ürün tercihiyle beraber yapılabileceğini söyleyebilirim size arkadaşlar. Ama 2500-3000 liraya falan kesinlikle prefabrik dahi yaptıramazsınız. Bugün 100 metrekare basit bir prefabrik temeli bile yaklaşık 70-80 bin lira tutuyor arkadaşlar. En az 70-80 bin lira tutuyor. Kapsamlı bir temel yaparsanız, gerçi kapsamlı bir temel de yapmazlar arkadaşlar. Prefabrik tercih eden müşterilerin çok fazla hassasiyete duyarlı olduğunu düşünmüyorum. O temele o parayı harcadıktan sonra zaten üst kısmının betonarme olması çok fazla fiyatı etkilemeyecektir. Genel bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar, tek katlı betonarme ev maliyeti 7000 TL arkadaşlar. Dubleks olursa dediğim gibi 8000-9500 TL arasında değişir. Lüks tercihlerinize göre dubleks bir müstakil ev maliyeti. Taş ev olursa, yığma basit usulde bir taş ev olursa 7000 TL arkadaşlar. Tek katlı yapılabiliyor. Taş evler çift kata geçtiğinde zaten betonarme kolon kiriş sistemi olmak zorunda. Onda da 8500 ila 10.000 TL arasında taş evlerin maliyeti değişiyor. Ahşap evlerde 6.000 lira, 7.000 lira bantlarında metrekare maliyetleri, üstüne de çıkıyor ahşabın kalitesine, cinsine, fırınlanmış olup olmamasına, emprenye edilmesine, zımpara ve planyaya vurulmasına göre değişiyor.
Onun haricinde başka söylediğimiz modüler prefabrik dedik. 4500-5500 arasında. Hafif çelik yapılar dedik. 5000-6000 TL bandında metrekare maliyetine sahip. Her geçen gün arkadaşlar inşaat maliyetleri çok yukarıya gidiyor. Şöyle de bir ayrım vereyim size. Bugün hatta bir teklif hazırlamıştım. Oradan yakın bir dostuma hazırlamıştım. Kaba inşaatını başkasına yaptırmıştı. İnce işleri tamamen yapar mısın dedi. 3000 TL metrekare maliyeti çıktı arkadaşlar. Yaklaşık 200 metrekarelik bir yapıydı. 600 küsür bin lira falan fiyat teklifinde bulunduk. Buradan da şunu anlayabilirsiniz. Zaten 4000 TL arkadaşlar hafriyat, kazım, tuğla, demir, beton, kiremit, OSB, kereste, oluk ve işçilik maliyeti 4000 TL arkadaşlar. Kaba inşaat diye tabir ettiğimiz maliyet bu. 4000 TL. İnce işçilikte de dediğim gibi 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira tercihinize göre, ürünlerin sınıfına göre bir maliyetiniz olacak. Bazı videoları ben de takip ediyorum. Bu tarz videolar çeken arkadaşların videolarını takip ediyorum. Bu işte arkadaşlar bu işin içinde olup bu işi yapabilmek çok önemli. Yoksa masa üstünden mevcut bir stabil bir projeyi fiyatlayabilmek falan bana gerçekçi gelmiyor arkadaşlar. Arazinin konumu, lokasyonu, projenin özellikleri çok fiyatı değiştiren unsurlar. Eskiden evler mesela 140'a 150 pencere açılırdı arkadaşlar. Yani bele kadar duvar örülürdü. Bel seviyesinden sonra cam açılırdı. Ama artık camların hepsi Fransız. Yani 140'a 190, atıyorum 150'ye 200 büyük ebatlı camlar. Camda da inanılmaz bir zam silsilesi var. O sebeple bu bile projenizin metrekare maliyetini çok çok değiştiriyor. Doğramanın kalitesi, cinsi, kalınlığı, bu da fiyatı çok çok etkileyen bir husus. Yani bence şöyle bir yol izlemelisiniz arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgede kalfadan, ustadan ziyade bu işi yapan firmalardan teklif almanızı tavsiye ederim. Bu sizin avantajınıza bir durum. Ne yazık ki meslektaşlarımızın birçoğu güncel maliyet bilgisine sahip değiller. Bu kadar zam olduğunu psikolojik olarak kabul edemiyorlar sanırım. Eski maliyetlere bakıyorlar. Bina maliyetleriyle müstakil ev maliyetleri arasında fark var. Yapsat müteahhitliğiyle uğraşan meslektaşlarımız ya da toplu konut yapan arkadaşlarımızın metrekare maliyetleri kesinlikle müstakil ev maliyetlerinde tutmaz arkadaşlar. Müstakil ev maliyetleri temel ve çatı hesabı bakımından ve işin butik olması bakımından daha yüksek bir maliyete sahiptir. Zaten şu an toplu apartman